Hepinize buradan merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz sizinle? Ne yapsak? Bir şeyler yapacağız işte yine. <sighs> Burada ne arıyor lan? Benim çarpma işlemciyim. Ama burada sıklık tablosu ve çetele tablosundayız. Çiçeklere bakın, çiçeklere. <laughs> Dışarı bakın. Saat kaç geçiyor? Bilmiyorum işte. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bak orada birisini görüyorum abone olmayan. Hemen tıklayın. Abone olun. Ne yapsak? Ben içeriye geçeceğim. Selamünaleyküm. Bekifo Paşa. Yakaladım sizi tam 30 yaşında. 31 atayış. Tabi güzelim. Sıkıntı benim. Göz. <laughs> Ne yapıyor? Tırnak makası. Annemin tırnak makası kalpli. Şurama ne oldu diyeceksiniz. Orası yara oldu. Ama ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Elim kanla dolu. Bir de şöyle yaparken geldi. Ama yemin ederim bilmiyordum burada bir şey olduğunu. Neyse. Şöyle geçelim. Selamünaleyküm. Lan abone olun ya. Burada ben ne diyecektim? He, onu söylemiştik. Şu şey var ya, yeni aboneleri görüyoruz diye. <laughs> La öyle bir şey değil. Anamanati. Bir dakika geliyorum su içip.
Kim bilir kim çırnakladı o pis tırnağı.
Hayır, yemin ederim. Anne.
O gün onu da sağlam koydum. Akşam alırken buramda iz vardı.
Geldim arkadaşlar. Bugün kızıma böyle bir şey yaptım. O biz bugün okula geç kalacağız.
Kahvaltıyı yaptım, hepsini geliyor bu akşam.
<laughs> Korkmadılar ya. Korkmadılar.
Şey, şeye gidecek adam hazırlığını aldı.
Of.
Daha çeyizini dizer.
Selamünaleyküm. Ben Kefa Paşa. Yakalarım. Burası Level 5. Hapishaneden çıktım.
Moralim olmaz ki ben aldı diyor. Arkadaşım geldi diyor. Buraları tanımıyor diyor.
<laughs> Biraz herhalde ben biraz salağım. Bilmiyorum.
Beni karı koca alıyorlar ki diyor sigara bitti benim.
Abi çiçeğin toprağına ne koyduk biliyor musunuz mu? Aha da bunu.
Diyor hemen diyor şey Trendyol'dan
Koyacağım çiçeği.
Trendyol'dan. Telefonu
Bak dur dur video çekiyorum video. Arkadaşımı gördüm arkadaşımı.
Bugün gidiyor arkadaşlar gördüm.
Ne yapıyorsun lan? La video çekiyorum. Efendim. Bir dakika arkadaşlarımla konuşuyorum. Ne? Yok sen? Ben gitmeyeceğim. Gideceğim. Sen? Ha. Arkadaşlar hadi bay bay, ben videoyu kapatıyorum.